Ceylan gözlüm.
Koçum benim be, içelim.
Hadi.
Cennet ablamı istiyorum ben.
Hadi. Şerefine içelim. Hadi kızlar.
Gel.
Şerefe.
Yavrum benim be, yavrum.
Cennet abla sen çok yaşa mi?
Vallahi bir daha şöyle. Tabii ya.
Helal Cennet ablamız.
Tabii, hadi, hadi, hadi. Yok yok yok, ben öyle yok, ben içerim suyu yanında.
Suyu olmaz.
Öyle.
Suyu da koyacaksın içine. Öyle yok.
Ha, tamam, ben şimdi...
Rakıya su konur.
O yavrum pamuk gibi be.
Su koymadan içilmez.
He.
Sarhoş olursun sonra.
Hadi, hadi içelim kızlar siz de.
Şerefine Cennet ablam benim.
Vay be Cennet abla.
Cennet ablanın şerefine.
Allah'ım şerefe!
Ay, çok yaşa Cennet ablam.
Fazla gürültü etmeyin, yukarıda misafirlerim var.
Tamam tamam tamam.
Burası Cennet'in eviymiş.
Ne olmuş?
Hani o teyzendi?
Bize zararı mı oldu?
Aşağıdaki alemi gözlerimle gördüm. Beni böyle bir yere neden getirdin? Niçin günlerdir avutuyorsun?
Bilmez misin Zeynep? Sana vurgunluğumu, nasıl arzuladığımı.
Ya ben?
Sana elbiseler almadım mı? Altınlar takmadım mı?
Senin kapatman mı olacağım? Cennet'in evine sermaye mi yapacaksın beni?
Yeter be! Uzatma gayrı! Malımsın! Kadınımsın! Vurgunum sana be! Vurgunum! Seninle ne zaman yatsak ağlıyorsun, hep ağlıyorsun.
Sultan kadından farkım mı kaldı? Alnıma öyle bir kara çaldın ki... Ağlamayayım da ne yapayım?
Baba ocağından kaçarken bana mı sordun?
Hani nikah kıyacaktın, alıp götürecektin beni. Susuyorsun. Nasıl olsa kapatman oldum. Hevesini aldın, değil mi? Değil mi?
Ne o aslanım, canın sıkkına benzer.
Ağam, bir şeye mi bozuksun?
Çok kapandım buraya. Bir zaman ayağımı kessem iyi olacak.
Ya Zeynep?
Ağam, yoksa hevesimizi aldık mı? İçimizdeki kor söndü mü?
Benden bu kadar Cennet abla. Gayrı malı sana devrettim.
Hayrını gör.
Ağam, sana ters gelmesin ama... bu işten ben de nasibimi alabilir miyim?
Hı. Zorun buysa katip tepe tepe kullan. Hadi bana eyvallah.
Zeynep! Hayrola kız, nereye?
Bana gelmez burası cennet kadın. Ben bilemedim.
Neyi bilemedin kız?
Mustafa alçağı da, katip de etmediklerini komadılar bana.
Veli nimetin onlar senin. Burası da senin ocağın. Bana da abla diyeceksin. Bunu iyi belli. Yoksa gözlerini oyarım. De bakayım, Cennet abla de.
Cennet abla.
Hadi bakalım, şimdi doğru odana.
Duydunuz mu kızlar? Recep kızı Zeynep cennet eve düşmüş.
Ben de duydum.
Esah mı diyor? Esah ya, Mustafa Bey onu kapatması yapmış.
Haberin var mı lan? Recep kızı cennet evde çalışıyormuş. Parayı bastıran da yatıyormuş.
Ah canım Zeynep'im, cebimize para koysak da bir cennet eve gitsek.
Desene kızın güzelliği başına bela oldu.
Sermaye olup çalışanın güzelliği mi kalır?
Ah, gözü hep yükseklerdeydi ya, şimdi cennet eve sermaye oldu.
Kendi düşen ağlamaz, olacağı buydu.